İzmir Urla Bademler Köyü'nde üreticilik yapmaya çalışan Adnan Şenkul. Ee, Agroida ile bir senedir çalışıyoruz. Allah nasip ederse altı uygulamayı tamamladık. altı uygulama neticesinde ağaçlarımızın durumu gördüğünüz gibi gayet güzel. Uyanması gayet iyiydi. Çiçekten dönüşüm gayet güzel. Attığımız karabiber dediğimiz oran gayet düşüktü. Şimdi yarın itibariyle Agroida'nın geri planda bizlere hizmet veren bütün personeline de çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir lojistik hizmet verdiler. Her seferinde dakika dakika elimize ulaşıyor ürünler. İhtiyacımız miktarında kendileri ayarlıyorlar. Ağaçların durumuna göre Mustafa Bey belirliyor. Benim anladığım kadarıyla her bahçeye değişik uygulamalar, bir de genel uygulamalar var. Biz şu anda yedinci uygulamayı yapmak üzere yarın sabah hayırlısıyla başlıyoruz. Ben şöyle söyleyeyim, biz özel bir şey yapmıyoruz. Biz tamamen Agroida'nın ürünleri artı Mustafa Bey'in söylediği tavsiyelerine tamamen yüzde yüz uymaya çalışıyoruz. Agroida'yı düzgün kullanırsanız, amacına uygun kullanırsanız ve firma çok iletişimsel bir firma. İletişimi düzgün yakalarsanız size resmen daha eski günlerdeki gibi konfeksiyon değil de hat kutur dediğimiz, yani terzilik hizmeti veriyor Mustafa Bey. Geliyor diyor ki biz yedinci uygulamada şu ürünümüz var ama sizde buna ihtiyaç yok, bunu kullanmayalım, bunun yerine şunu kullanalım. Veya ağaçların geldiği noktada şuna ihtiyacımız var, bunu ilave edelim şekliyle bize çok yardımcı oluyor. Yani e, o bakımdan da başarı tek başına, ya Agroida çok kaliteli ürün olabilir. Ama biz doğru uygulayıcı değilsek Agroida'nın çok doğru ürün olması çok bir şey değiştirmeyecek. Bu bir takım oyunu. Yani Agroida ile üretici el ele her konuda verirse o zaman e, başarı geliyor. Yani çok şükür Allah'a, işte görüyorsunuz. E, Allah'ım herkese nasip etsin. Üretip de kimseyi yarı yolda koymasın. Herkese bereket versin. Çok zor işler, çok zor. Yani buradaki mesai sabah saat beş buçukta başlıyor. Akşam saat onda bitiyor. Bazı geceler on ikide, birde bitiyor. Patlıyor, çatlıyor, yani zor bir ameliye. İnşallah Allah'ım hiç kimsenin emeğini boşa çıkartmasın.